Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapıyoruz ama bu sefer gerçekten kutu açılımı. Biliyorsunuz Brawl Stars'ta yeni güncelleme geldi ve hani oylama geldi, oy ver diye. İşte ben onda zaten Mega'ya oy verdim çünkü Megalar daha iyi. Evet, şimdi Megalar geldi. Şu an iki tane ücretsiz geldi. Tabi açmamışsanız gelmiştir. Bugün işte böyle bir 4-5 tane hesabımız var, kutu açılımı yapıyoruz. Evet, ilk arkadaşlar bu arada önce abone olup like atın. Sonra ben de kutuyu açacağım. Bekliyorum. Tamam, attıysanız açtım. 3 yazdı, 5 elmas geldi. Yani çok iyi şeyler gelmedi. 4 yazdı bu sefer bak. Oyun sen böyle dalga mı geçiyorsun? Neyse hadi, bu hesap şanslı değildi arkadaşlar. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, kuzenime verdiğim hesapta güzel. İnşallah kuzenim bu videoyu izlemez. Yoksa gerçekten büyük bir ayva yiyeceğim. Neyse. Evet, buradan iki tane açıyoruz. Hadi bakalım, 4 yazdı. Yalnız karakter çıkarsam kızmaz. 6 karakter çıkardım. Ani zort. Neyse, olur böyle şeyler. Evet, 3. hesabımızdayız. İnşallah gerçekten kuzenim bu videoyu görmez. Arkadaşlar bu arada demeyin bana enayi niye hiper şarj almıyorsun? Hiper şarj satın almak için Shelly 11 seviye olmalı. Evet, açıyoruz. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ve evet. Bir dakika. Geliyor. Oyun bir şey diyeceğim. Sen böyle kazık başı mı geçiyorsun acaba? Götürdün götür. Evet, bu hesaptan da sadece bu çıktı. Ya niye teklife basıyorum ben?
Uf, şükür. Son hesabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar sırf sizin için dedim video kısa olmasın, bu kadar görev yaptım. Şöyle çıkayım göstereyim. Hemen star'a şöyle bir atlayalım. Zaten net efsanevi gelmiyor aynen. Dediğim video çok kısa olmasın demeyin, niye ana hesabında yapmıyorsun. Ve de Mega'yı da açmadım. Haberiniz olsun. Ve bir sürü geldi. Gördüğünüz gibi. Dedim yani video çok kısa olmasın, anlamı kalmaz. Şöyle baya baya biriktirmeye başlıyorum. Ben şu kadar görev yapıyorum. Hızlıca ben yapıp geliyorum. Yani arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Görev yaparken şöyle diyeyim. Ben yani o kadar görev yapıyorum, uğraşıyorum. Siz de yani bir like atıp abone olun bir zahmet. Zaten ne ki videoyu kaydır, aşağıdan like'ını at, izlemeye devam et. Neyse hadi ben görevleri bitirip geliyorum. Neyse arkadaşlar, evet videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada gerçekten abone olup like atmayı unutmayın. Yani zor bir şey değil. Ve açtım. Bir şey gelmeyecek. Nereden biliyorum ya acaba? Yani hiçbir şey gelmeyeceği çok belli. Şanssızım çünkü. Hadi. Önce starları açalım. O gizemli efsanevi. Ya. O kadar sevinmiştim ya. Oo. Arkadaşlar burada demin hani o defa video attım dedim ameliyat olacağım. Ameliyat 15 yaşından sonra. Yani daha 6 yıl var. Neyse. Hadi bakalım. Süper Ender. Desans. Ve bu son. S, O, N, N, son. Neyse. Buradan arkadaşlar burada bu hesapta aynı Frank açıyor. Bombastic. Evet. 81 elmasım yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye.